Çok bekletmedim umarım.
Yok, sorun değil. Kadınların hazırlanması her zaman uzun sürer zaten.
Ee, nereye gidiyoruz? Neymiş bu benden isteyeceğin yardım?
Sabret biraz, gidince görürsün. Hadi.
Burası neresi?
Burası benim yeni aldığım evim.
Çok sevindim, hayırlı olsun.
Sağ ol. Yalnız içeride bir şey yok, bomboş. Bu dekorasyon işlerinden anlamam bilirsin.
Ve benim yardımımı istiyorsun.
Aynen öyle. Hadi. Gel. Yukarıda altı tane oda var. İki tane de banyo ayrıca gel. Burası da mutfak. Gel salonu göstereyim sana.
Ertan ne oluyor?
Nurgül, ben seninle yepyeni bir hayata başlamak istiyorum. Bu evi ikimiz için aldım.
İkimiz için mi?
Evet. Görüyorsun şu anda burası biraz boş ama sen de istersen burayı beraber bir yuva haline getirebiliriz. Bak Nurgül, ben ömrümün geri kalan kısmını seninle birlikte yaşlanarak geçirmek istiyorum. Tamam mı? Tabii ki bu süreç içerisinde sana hiç birbirimizi kırmayacağız, üzülmeyeceğiz, çok mutlu olacağız diyemem. Çünkü o türlüsü yalan olur. Ama bence birbirini seven insanlar mutluluğu paylaştıkları kadar mutsuzluğu da paylaşmalı. En azından bu sözümün garantisini verebilirim sana. Ee, Nurgül, benimle evlenir misin?
Ertan ben...
Ne? Ne oldu?
Bu, bu çok ani oldu. Ben hazır değilim.
E, tamam biliyorum, hemen cevap vermek zorunda değilsin zaten.
Sen çok iyi bir insansın. Senden hoşlanıyorum da. Ama Bundan sonra ömrümün sonuna kadar birlikte olacağım adamla evlenmek istiyorum. Bunun için biraz daha düşünmeye ihtiyacım var. Beni anlıyorsun değil mi?
Yok anlıyorum, anlıyorum. Zaten dedim ya hemen karar vermek zorunda değilsin yani.
Ertan lütfen. Ya seni oyalamaya çalıştığımı düşünmeni istemiyorum. En kısa zamanda sana cevap vereceğim, tamam? Sadece biraz sabır. Hadi gülsün yüzün biraz.
İyi ne yapalım o zaman gidelim bari bir güzel yemek yiyelim. Belki güzel bir yemek senin karar vermeni hızlandırır.